Güzel günler sevgili izleyiciler. Bugün kırnapla çok sempatik şeyler yapacağız. Şey diyorum, birkaç tane çünkü. Hemen başlayalım. Tığ lazım. Şöyle bir kağıt peçetelerin içinde olan bu kartonları, yuvarlak kartonları atmayın. Bunlar işimize yarayacak şimdi ve daha sonra da bir sürü şeyler göstereceğim. Şimdi şöyle yapıyorum. Şuradan tutuyorum. 1, 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15 tane yaptıktan sonra tamam, 15 yaptık. Şimdi buradan çıkarıyorum bunu. Burada biraz dikkatli olacaksınız. Kımıldatmadan böyle tutuyorum. İpi böyle alıyorum. Tığı alıyorum elime. Aşağıdan çekip yukarıdan bu şekilde alıyorum. Bunu bütün Türk kadınlarının hepsi bilir tığla iş yapmayı. Onun için ben sadece yeni bir şekil göstermek istedim. Şöyle yapıp iki tane geçiriyorum. Tekrar yapıp geçiriyorum. Çok sıkmanıza gerek yok. Çok bol bırakmanıza da gerek yok. Bakın, bütün yapacağınız iş her tarafını doldurmak. Şurada daha önce yapmıştım. Vakit kaybetmeyelim diye. Bu geldiğim son nokta. Şuraya basıyorum içeriye. Tekrar alıp buradan geçiriyorum. Bunları biliyorsunuz hepiniz. Bu şekilde çektikten sonra makasla şuradan keseceğim. Burası da herkesin bildiği işler. Böyle saklamak üzere kalanını tamamen saklıyorum. Evet, bütün yapacağımız iş şöyle bir halka yapmak. Evet, burada daha önce birkaç tane yaptım. Gene model göstermek üzere. Bakın şöyle bunları yan yana monte edeceğiz. Onun için şöyle kırnaplar yaptım. Kırnaplar, <laughs> zincirler yaptım. Şu şekilde, şu uzunlukta. Bunları ters çevirerek bu şekilde sıra sıra şöyle koyarak birer birer iğne iplikle de şuradan tutturabilirsiniz. Birer birer yan yana ya da dikiş iğnesiyle bunları tutturabilirsiniz. Ve ondan sonra da belki tutturmak da gerekmez dikiş iğnesiyle. Şöyle şuradan başlayıp tersinden başlayıp şu şekilde Tersinden başlayarak şunu sabitleyeceksiniz tabii ki. Şöyle bir zincir çektikten sonra bunun ters tarafından alıp ikinci zinciri buradan bu şekilde de monte edebilirsiniz. Artık beğeniniz isteğinize kalmış. Sonra buraya geldikten sonra ortadan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ölçün. Şuraya yetişmek için yeterli mi? Benimki yeterli değil. 7, 8 tane yaptıktan sonra tam karşısına bunu birleştiriyorum. Bu şekilde. Sonra diğerini alıyorum. Buradan yine aynı şekilde çekip birleştiriyorum. Bir zincir yapıp, yani kitleyip bunları tekrar devam ediyorum. Gene aynı şekilde zincirle bu şekilde hepsini böyle tam ortalarından birleştirebilirsiniz. Aynı şekilde bunları da böylelemesine birleştiriyorum. Bakın neler çıktı ortaya. Tersleri böyle, bakın böyle çok kolay oldu. Sabitlendi hepsi. Bu yüzünü de göstereyim. Bakın bu paspas oldu. Bunu banyolarda kullanabilirsiniz. Sokak kapısına kullanmayın çünkü el emeği göz nuru. Banyonuzda, tuvaletin önüne, banyonun girişinde kullanabilirsiniz. Suya uygundur. Ortalarını da şu şekilde yaptım. Şöyle parıltılar var. Şuradan göstereyim. Şöyle birer tane alıyorum. Dikiş iğnesiyle şu alttan girip şuraya üstten tutturuyorum. Bunu koyduktan sonra bir tane de minicik bir boncukla iğneyi içinden geçiriyorum. Ters döndürerek burada monte ediyorum gene. Son derece kolay yapılması. Bunu şöyle koyayım. Tekrar göstereceğim. Çok hoşuma gidiyor bakmak. Bir tane de bakın pembe renkten yaptım. Bu model olarak yaptım. Aynı şekilde. Bunlar da kırnap değil. Şöyle kağıttan yapılan ipler var. Bunları buldum. Dikiş malzemesi satan yerlerde çok da güzel, hoşuma gitti. Bakın onlar da aynı şekilde aynı sayıda bu şekilde yapabilirsiniz.
Bir de şöyle daha küçüklerini yaptım. Onları da şu ojemin kapağında yuvarlak hale getirerek böyle sararak aynı şekilde yaptım. Şöyle küçükler çıktı ortaya. Bunlar da perdelerinize süs olabilir. Perdeyi böyle koyup açtığınız zaman tutmak üzere bu şekilde olabilir. Bunlar da yine aynı. Bu da kırnaptan minik minik yaptım. Bunu bir şey yapmadım. Siz ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Seçeneğinizde kalsın. Biraz da düşünürken insan güzel vakit geçiriyor. <laughs> Onun için. Bu da gene şu renkte yeşil kağıt ipten yaptım. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Gene buraya şu ipten, bakın şuradan tutuyorum. Gene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 yapabilirsiniz. Şimdi vakit yok diye. Bunu kestim. İğne iplikle şu iki, biri burada, biri burada uçların. Bunu buradan başlıyorum. Sıkıca birer kere geçseniz yeterli. Sıkıca bunu dikiyorum. Şuradan çok kolay dikilir bu şekilde. Kedi buraya gelmek istiyor. <laughs> Karıştırıyor her şeyi. <laughs> Kapattım, kızıyor bana. Evet, bu şekilde. Sonra bunu çıkarıyorum. Buradan gene. Çıkardıktan sonra şu iki ucu birleştiriyorum. Şu şekilde sıkıca. Birleştirdikten sonra düğüm olduktan sonra bunu kestim. Sonra ne yapıyorum? Şu kalan uçları dibine yakın yerlerden kesiyorum. Bunu bu şekilde açıyorum. Birer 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 aynı şekilde zincire monte ediyorum. Ortasına yine parlak şeyler koydum, taşlar. Şöyle bir şey göstereyim. Bakın. Bu biraz daha kalın kırnaptan yapılmış. Şöyle zincire monte ettim yine. Bunları da şuralara Bu şekilde ipten halka yaptım. Bunu perdenin bir kenarına asıyorsunuz. Diğerini de şu şekilde perde süsü olarak kullanabilirsiniz. Şurası perdenin önüne gelecek. Buraya yapmaya gerek yok. Şöyle yaptığınız zaman, beğendiniz mi? <laughs> Çok şirin duruyor esasında kırnaplı eşyalar. Evet. Şimdi bu da pembeden yapılmış. Bakın nokta nokta parıltılar var. Onlar da çok güzel bir hava veriyorlar. Şimdi bu çok güzel bir yün. Benim alışveriş yaptığım yerde, dikiş malzemesi satan yerde buldum. Ondan aynı şekilde bunlar küçükleri bu şekilde yaptım. Bakın aynı teknikle sadece böyle muşamba şeklinde ya da kalın bir kumaşa, perdelik kumaşa yapabilirsiniz. Bunları dikiş iğnesiyle tutturdum kenarlarından. İçine de pamuğu dolduracaksınız. Böyle yaslanmak için güzel bir yastığınız olacak. Rengarenk. Çok da uygun güzel renkler yapmışlar. Evet, bu da yastığımız. Bu da çanta. <laughs> Çok güzel oldu. Çok şirin oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bunu da bilirsiniz, böyle bir çanta yapıp üstüne monte ettim. İsterseniz üstüne gene parıltı koyabilirsiniz. Şu iç kısımlarına da bakın şöyle şey kağıtları, bu asetat, buzlu asetat diyorlar. Şundan şurasından 2 santim kadar kestim. Ağız kısmına koyarak burktum bu kumaşları. Saç örgüsü gibi, bunu da tabii ki herkesin bildiği bir model bu da saç örgüsü. Böyle bir çanta yaptım. Evet, daha bitmedi. Bu da halkalardan gene perde süsü. Bu şekilde zincirlerle gene bunu da bu şekilde bağlıyorsunuz. Bu da en çok sevdiğim birisi oldu <laughs> bu modelden. Mukavvadan bu şekilde kesip aynı şekilde zamkla yapıştırdım. Bu beyaz tutkal, ahşap tutkalı beyaz zamk dedikleri, onu bolca sürdüm üzerlerine. O şekilde bunları da yapıştırdım. Üstüne de vernik, renksiz vernikler var. Kırtasiyede satılıyor. Onlarla pırıltı ektim. Bu da tencere altımız. Bunu da göster canım detaylı olarak.
Bir şey daha, son bir şey. Bu da kola şişesi. Şurasına sardım. Aynı teknikle. Bakın, bu da tencere altı oldu gene. Beğendiniz mi? <laughs> Çok şirin oldu. Evet, herhalde bitti bugünlük. İyi günler diliyorum hepinize. Güzel yaparak zevk alın inşallah. İyi günler.